Galatasaray, Süper Lig'in üçüncü haftasında Kayserispor deplasmanına çıkarken Sarı Kırmızılıların milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz, kadroda yer almadı. Son günlerde adı Suudi Arabistan temsilcisi N E O M S C ile anılan başarılı oyuncunun geleceğiyle ilgili iddialar gündemdeki yerini korurken, Barış Alper'den dikkat çeken bir paylaşım geldi. Milli futbolcu, takım arkadaşlarının yer aldığı fotoğrafı, "Başarılar takım" notuyla paylaştı. Paylaşımına sarı ve kırmızı kalp emojileri ekleyen yirmi beş yaşındaki oyuncunun bu mesajı, taraftarlar arasında farklı yorumlara neden oldu. Barış Alper Yılmaz, iki bin yirmi beş bölü yirmi altı sezonunda şu ana kadar Galatasaray formasıyla çıktığı iki resmi maçta üç gol ve iki asistlik performans sergiledi. Galatasaray efsanesi Hasan Şaş'tan Barış Alper Yılmaz'a çok sert sözler, sen hangi dünyada yaşıyorsun? Eski kaleci Volkan Demirel'den, Barış Alper iddiası, o iş bitti daha hayır gelmez. Son dakika. Barış Alper Yılmaz'ın temsilcisinden sert açıklama, Galatasaray'ın tavrı bizi üzdü.